Ramazan'ın son günü, yaklaşan bayramın coşkusunu ve müminler arasındaki birlik ruhunu kutlama zamanıdır. Sizden her kim bu aya erişirse, onu oruçla geçirsin. Bakara ayetinden. Sonra gelen bayram, Ramazan'ın bitişini ve bir ay boyunca gösterilen sabrın, ibadetin ve cömertliğin kutlanmasını simgeler. Bu özel gün, sevinçlerimizi paylaşmak, affetmek ve bir araya gelmek için mükemmel bir fırsattır. Bayram sabahı, birbirimizi tebrik ederek ve sevdiklerimizle zaman geçirerek, mübarek Ramazan ayının bize kazandırdığı manevi değerleri hatırlayalım. Bu Ramazan'ın sonunda, bayramın getirdiği mutluluğu ve birlik ruhunu kalbimizde hissedelim. Mübarek bayramınızı kutlar. Gelecek yıllarda da bu güzel günleri hep birlikte sağlık ve huzur içinde karşılamayı dilerim.